Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir yaşındaki nar ağacı nasıl budanır, nasıl şekillendirilir onu göstermeye, anlatmaya çalışacağım. Bildiğiniz gibi nar ağacı bodur şeklinde, çalı formunda büyüyen bir ağaç. Çok fazla yükseğe çıkmayan bir ağaç olduğu için buna goble tarzı budama, şekillendirme vereceğiz arkadaşlar. Yani ortada bir üçgen oluşturmaya çalışacağız arkadaşlar. Bu hemen hemen bize örnek olacak bir ağaçlardan bir tanesi. O yüzden bunu tercih ettim. Şimdi arkadaşlar gereksiz dalları çıkarıyoruz önce. 3 ana dal bırakacağız. 3 ana dalımı ben belirledim. Bu ve bu, bu. Şunu çıkaracağım arkadaşlar. Bunu önce bir çıkaralım. Evet arkadaşlar, bunu çıkardım. Şimdi altta aşağıdan yukarıya doğru. Sonuçta bu daha gelişmekte olan bir ağaç olduğu için bizim için meyve değil, ağacın şekli ve gelişimi önemli arkadaşlar. Önce ağacımızı ağaç yapacağız. Sonra meyve isteyeceğiz ağaçtan. Şimdi burada bize ilerleyen zamanda engel olabilecek diye düşündüğümüz bütün dalları çıkarıyoruz arkadaşlar. Sonuçta bu ağacımız daha gelişecek. Yaklaşık şu anda bir metre kadar boyunda. Biz bu ağacı şimdi istediğimiz forma kavuşturacağız arkadaşlar. Şimdi ağacımıza bakıyoruz arkadaşlar. 3 ana dalımızı belirledik. Şimdi burada ana dallarımız 1, 2, 3 bu. Yalnız burada bir bu tarafta boşluk oluştu. Burada da bir sıklık var arkadaşlar. Onun için de biraz daha hayal gücümüzü zorlayarak çalışmak zorundayız arkadaşlar. Şu dalımı şuradan bir çıkarıyorum. Şimdi burası biraz açıldı. Bu dalım da çıkmak zorunda zaten. Evet. Şimdi şu dalla şu dal arasında bir seçim yapmam lazım. Biz de goble tarzı bir gelişen ağaç istediğimiz için aslında bu dalımız daha sağlıklı ama ben bunu yine de çıkarmak istiyorum arkadaşlar. Sonuçta ağacın temeli çok önemli. Hemen kesim yaparken tırnaksız bir şekilde kesim yapacağız arkadaşlar. Bunu buradan sıfır, ana gövdeye sıfır bir şekilde kesiyoruz arkadaşlar.
Kesim yaparken arkadaşlar diğer dala zarar vermemeye çalışın. Evet. Bunu da çıkardık. Hemen hemen ağacımız şekle girdi arkadaşlar. Nar ağacı dikenli bir ağaç olduğu için sürekli elimize diken batıyor. Biraz dikkat etmemiz lazım. Şu şekilde bunu da bu tarafa gönderdim. Şu şekilde hemen hemen benim istediğim forma kavuştu ama ben şimdi buna bir uygulama gerçekleştireceğim arkadaşlar. Şunu şuradan alayım. Şu dalla bu dal biraz birbirine yakın olduğu için ben bunu bir şekilde şöyle ayırmam lazım ki ilerleyen zamanlarda bizim için sıkıntı olmasın. Bunu yapmam için de arkadaşlar çok basit bir yöntem. Şimdi size göstereceğim arkadaşlar. Bunun boyu nasıl? Evet, hemen hemen boyu güzel. Kesmiş olduğumuz ağaçtan arkadaşlar şu şekilde bir çatal dal ediniyorsunuz kendinize şu şekilde. Bu dalı basit bir şekilde, çok basit arkadaşlar. Şu şekilde burayı buraya denk getirdikten sonra bunu ayırıyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde bırakıyorsunuz. Evet, şimdi bu dalımız burada yaklaşık bir 2-3 ay durduğu zaman bu dalımız su yürütüp gelişmeye başlayınca bu şekli alacaktır arkadaşlar. Yalnız ben biraz daha ayrılmasını istiyorum. O yüzden bir tık daha aşağı indiriyorum. Evet. Şu anda arkadaşlar şu şekilde gayet güzel bir forma kavuşturmuş olduk arkadaşlar. Bunu yaz boyu aşağıdan çıkan sürgünleri alıp takip edip üzerinin gelişmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi şurada da şu dalımızı şuradan çıkartalım. Şu dalımızı da buradan alalım arkadaşlar. Şu dalımızın ucunu alıyoruz. Arada birbirine sıkışan, birbiriyle yarış içinde olan dallarımızı temizliyoruz arkadaşlar. Şuradan da tepe vurumu gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Şuralardan ağacımız devam edecek. Aynı şekilde bunun da tepe vurumunu buradan yapalım. Evet. Şu dalımızı da şu şekilde keselim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gople tarzına uygun bir şekilde bir 3 ana dal yarattık. Bu 3 ana dal üzerinde geliştireceğiz ağacımızı. Bu geliştikçe bu Buralardan da çıkan sürgünleri duruma göre yönlendirip ağacımızın daha güzel bir forma kavuşmasını sağlayacağız arkadaşlar. Birkaç yıl daha şekillendirme, şekil budaması işlerine devam edeceğiz. Çünkü dediğim gibi 1 yaşında bir ağaç, 2 yaşında, 3 yaşında ve 4 yaşında devam etmek zorundayız arkadaşlar. Öncelikle ana taç yapımızı oluşturduktan sonra gerisi zaten kolay arkadaşlar. Dediğim gibi fidanı ektikten sonra takip edeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde bir form yakalayacağız ki temeli sağlam olsun. Daha sonra güzel, verimli, sağlıklı ağaçlarımızla hep birlikte güzel kaliteli meyveler toplayabilelim arkadaşlar. Şimdilik videomuz bu kadar. Aynı şekilde bu ağacımızın gelişimini veya üzerinde uyguladığım işlemlere devam edeceğim arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Başka söylemek istediğim bir şey yok şimdilik. Dediğim gibi ağacımızı diktikten sonra takibini yaparsak bu şekilde yani istediğimiz formda ağaçlara kavuşabiliriz arkadaşlar. Videomuz devam edecek. Şimdilik kendinize iyi bakın arkadaşlar. Budamış olduğumuz nar ağacının devam videosunu çekiyoruz. Daha önce kameramanım yoktu yanında, o yüzden yakından gösterememiştim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar nar ağacımız bahardan bu yana açıldı, sürgünlerini verdi. Şu şekilde yaklaştırayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu dalımızı ve şu dalımızı çıkartıp o iki yakın dalı da araya gördüğünüz gibi bir ayırmaç koymuştuk. Şimdi biraz açılmış. Ama ben bir süre daha şu şekilde ayırmacımı daha da aşağı koyup bir sürede bu şekilde beklemesini istiyorum. Gördüğünüz gibi tam olarak bir üçgeni yakaladık. Şu şekilde nar ağacımız bahara güçlü bir giriş yaptı. Şimdi yapmamız gereken arkadaşlar, gördüğünüz gibi bak nar ağacımızın şekillendirdiğimiz bölgesinden tekrardan acı sürgünler çıktı. Bunları hemen şu şekilde büyümeden, odunsu yapıya ulaşmadan temizliyoruz ki bu şekilde yaralar oluşturmayalım yine seneye budadığımızda. O yüzden bunları temizliyoruz arkadaşlar. Ağacımızı budadığımız için daha güçlü gelişim gösteriyor. O yüzden acı sürgün atma olayı daha fazla. Şu şekilde tac aldığım yere kadar çıkan yeni sürgünleri temizliyorum. Hem ağacımıza ekstradan bir enerji harcamayacak onlar için, hem de dediğim gibi odunsu kısma ulaşmadan önümüzdeki bahar budama yaptığımızda tekrardan şu yara dokuları gibi yara dokusu olmayıp ağacımızın gövdesi daha temiz ve daha sağlıklı olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ağacım artık bu şekilde büyüyüp bu taç yapısı üzerinde gelişip Büyümesine devam edecek. Bu şekilde ağacımızı diktikten sonra takibini yaparsak hem taç alma konusunda hem şekillendirme konusunda hem de ağacımızın gelişimi konusunda hızlı gelişim kat ederiz arkadaşlar. O yüzden diktikten sonra sürekli takibini yapıp budamasını istediğimiz şekil neyse, ağacın büyümesini istediğimiz yön nasılsa ağaç küçükken o şekle oturtmalıyız arkadaşlar. Bu videomuz bu kadar arkadaşlar. Bundan yaklaşık bir 2-2,5 ay önce budamasını yapmıştık. Şimdi de acı sürgünlerini aldık. Yaz boyu yine acı sürgün çıkarsa takip edip alacağız. Bu şekilde ağacımız güzel, gelişim temeli sağlam bir ağaç olacak arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Nar ağacı dediğim gibi çalı formunda büyüyen, gobleye yatkın bir ağaç olması lazım. Büyük ulu bir şekilde gelişmediği için. O yüzden temelden tabi her ağacın budaması farklı olur. Her ağacın gelişimi bu şekilde olmayabilir ama siz küçük yaşta önlemini alırsanız sizin istediğiniz şekle daha kolay, daha basit bir şekilde yatar. Ve bu şekilde büyüttüğünüz zaman ileride hem budaması, hem hasadı, hem bakımı, hem ilaçlaması, her şey daha güzel olacaktır. O yüzden ağacımızı diktikten ilk yıldan itibaren düzenli olarak takibini yapacağız. Bakımını gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Beni izleyip beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.